Merhaba Nakbes Akademi'nin yıldızları. Bugün sizlerle zihinden toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz. Daha önce zihinden çıkarma işlemi yapmıştık. Yöntemimiz yine aynı olacak. Ne yapacağız? on ve onun katı olan sayılarda toplama işlemi yaparken önce onlar basamağındaki rakamlar toplanır. Ardından sağına sıfır eklenir. Hadi bakalım örnek üstünde daha iyi anlayalım. altmış ile yirmiyi toplayacağız. Tabii ki bunu zihinden yapacağız. Zihinden yaparken ne yapıyoruz? Sıfırları görmüyoruz. altı ile ikiyi topluyoruz. altı, iki daha sekiz yapar. Daha sonra yanına görmediğimiz sıfırı ekleriz ve seksen sayısına ulaşırız. Bunu yan yana nasıl yapıyorduk? Yine sıfırları görmüyorduk. altı ile ikiyi topluyorduk. sekiz. Daha sonra da sağına görmediğimiz o sıfırımızı ekliyorduk. Evet. Şimdi üç tane daha örneğimiz var. Şimdi ilk örneğimizle başlayalım. kırk ile otuzu toplayalım. Şimdi kırk ile otuzu toplarken ne yapacağız? Evet, sıfırları görmüyoruz. dört ile üçü topladığımızda yedi sayısına ulaşırız. Görmediğimiz sıfırımızı da yanına koyduk ve yetmiş sayısına ulaştık. İkinci sayımız yetmiş ile yirmiyi toplayacağız ve yine sıfırları görmedik. yedi ile ikiyi topladık, dokuz ve yanına sıfırımızı koyduk, doksan. otuz ile elliyi toplayalım. üç ile beşi topladığımızda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve sıfırı koyduğumuzda seksen sayısına ulaştık. Şimdi alt alta işlemlerimizden sonra bu sefer yan yana toplama işlemi üstünde görelim. İlk olarak altmış sayısıyla otuz sayısını toplayalım zihnimizden. Sıfırları görmüyorum. altı, üç daha, yedi, sekiz, dokuz ve sıfırı koyduğumda doksan sayısına ulaşırım. İkinci örneğimiz elli artı on. Bakalım ne yapacağız? Sıfırları görmeyeceğiz. beş, bir daha altı, sıfırı da koyarsak altmış toplamına ulaşırız. Son örneğimiz otuz ile yirmiyi toplayalım. Sıfırları görmedim. üç, iki daha beş, sıfırı koyarım. elli sayısına ulaştım. Evet çocuklar, zihinden toplama işlemi yapmak bu kadar basitti. Bol örnek yaparak siz de bu konuyu daha da pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.